Evet, acil video atmam lazım olduğu için soru-cevap yapıyorum. Evet, geçelim hemen. Sen bana sorudan çok garip garip şeyler demişsin. Bilmiyorum. Devam edelim. Başka oyunlar çekmek yani normal. Yani sürekli sıba atmak beni bunalttı. Zonix'le aramda hiçbir sıkıntı yok oğlum. Ben Zonix'i severim. Niye oğlum? Niye sevmeyeyim? Zaten en sevdiğim üçüncü sorun şu. En sevdiğin oyun sıba dışı demişsin. Zaten en sevdiğim oyun sıba değil. Video fikri çıktığı için kullanıyorum. Benim en sevdiğim oyun PvZ veya PvZ2, bu kadar arkadaşlar. Şu anlık bunlar. Sesimin ince olduğunu düşünmüştüm. Bir de kötü olduğunu düşünmüştüm. Mümkünse sorma. Fortnite pek de bana hitap eden bir oyun değil. TF2 veya Valorant oynamayı tercih ederim. 2 ay civarı oldu. Hatta 2 ay bile olmamış olabilir. Fazla yayın açmamın sebebi ortalama bir yayında 50-60 abone gelebiliyor. Kanka canlı yayınımda oda kurduğumda gelirsen seninle video çekeriz, sıkıntı olmaz. Başka oyun oynuyorum zaten, sadece çoğu size göstermiyorum. Ben spa bağımlısı biri değilim. Ben genelde PvZ falan oynuyorum bilgisayarda. 10.000 abonede özel bir video çekerim, takılırız. YouTube'a ne zaman mı başladım? Ben bayağı önceden başlamıştım ya. Ben bir 8 falan yaşımda başlamıştım. Ama tutmadı. 2 izlenmişti. Hatta izlenmemişti, onu hatırlıyorum. Hayat ortalama gidiyor. İyi reis, senin hayat nasıl gidiyor? Küçükken YouTuber izlerken ben niye olamayayım diye açmıştım. Ama çok fazla başarısız olmuştum. Alfa beni içimden bile geçer aga. O Alfa ile beni kıyaslanmam biraz garip olmuş. Oyuna ne zaman başladım? 2 ay oldu. Kaç elmasım var? 9 elmasım var. PvZ mi Sıba mı? Tabii ki de PvZ. Oğlum bakın, ben Sıba'yı video fikri olduğu için çekiyorum. Anlayın benim. PvZ çok güzel bir savunma oyunu. Çok severim. 67 88 ay 67 bölü 100 kaç eder? 0.67 eder. Oğlum zaten 100'e bölmüyor musun? Ama eğer 167'ye bölersen farklı şeyler çıkabilir. Mesela çok uzun bir şey çıkabilir. Kesinlikle ben bunu hesap makinesine bakmayarak söyledim. İnan ki seni temin edemem. Ve video bu kadar. Biliyorum ki çoğumuz abone olup like atmadı. Onlara çok tatlı kelimeler edeceğim şimdi. Sizi seviyorum dostlar. Abone olan ve like atanları da seviyorum. Yani bilmiyorum abi. Yani gerçekten iyi bir şey ama olsun. Neyse. Kanalıma dublaj özelliği gelmiş. İzlerken bayağı güldüm. Bu arada sorular bu kadardı. Başka gelmemiş. Keşke bunun bir videosunu yapsaydım da öyle olurdu. Bayağı iyi olurdu hatta. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Emin abiniz şu anlık bu kadar olduğunu düşünüyor. O zaman videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.